Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak. Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet. Bunlar her avcının kurallarıdır. Bu orman yanabilir, ay karanlığa gömülebilir. Lakin umudumuz asla solmayacak.
Saldır!
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum. Huzurlu günler uğruna.
İlk kan.
Arkana bak, ben oradayım. Ya!
Kaplumbağada toplanın.
Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş borazanıdır.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Toplan! Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman kaplumbağayı katletti. Arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Dilerim ay sana merhamet eder.
Düşman katledildi.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Cevabımı oklarımla veririm. Ha! Gayemden geri dönmeyeceğim. Ay ışığı benimle.
Düşman katledildi.
İşgalcilere merhamet yok. Ya! Ha! Ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanın her köşesine zarafet yağdırır.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Toplan.
Son vatanımız Azria için. Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Saldır. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Seri katil.
Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenecek.
Takımın bir kule yıktı. Toplan. Kana susamış.
Ay tanrıçasının ihtişamı önünde diz.
2'de 2.
Dilerim ay sana merhamet eder.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
İşgalcilere merhamet yok. Ormandan bir armağan. Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak.
Saldır!
Ay ışığı benimle.
Ezip geçti.
Ay tanrıçasının ihtişamı önünde diz çök.
2'de 2.
Dilerim ay sana merhamet eder. Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş borazanıdır.
Takımın kaplumbağayı Katletti. Toplan.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz. Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenecek. Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet. Bunlar her avcının kurallarıdır.
Bir kuleyi yıktın.
Ay ebediyen üzerimize parlasın. Ya!
Efsanevi.
Kutsal ay ışığında yok ol.
Buraya kadar.
Bilgece bir...
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak. Bu orman yanabilir, ay karanlığa gömülebilir. Lakin umudumuz asla solmayacak.
Seri katil.
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Huzurlu günler.
Takım arkadaşın katledildi.
Oklarım daima hedefini bulur.
Geri çekil.
Bu orman yanabilir, ay karanlığa gömülebilir.
Bir düşmanı katlet. Buraya kadar.
Lakin umudumuz asla solmuyor.
Toplan.
Cevabımı oklarımla veririm.
Bir düşmanı katledildi.
Ay kayboluyor.
Düşman 2'de 2 attı. Takım arkadaşın katledildi.
Savaşa dönmeye hazırım.
Düşman kana doymuyor. Düşman 2'de 2 attı.
Kuleniz yıkıldı. Toplan. Kuleniz saldırı altında. Toplan.
Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenecek.
Toplan.
Ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanın her köşesine zarafet yağdırır.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında.
Ay ışığı benimle.
Bir düşmanı katlettin.
Ay tanrıçasının ihtişamı önünde diz çök.
Kuleniz yıkıldı.
Oklarım daima hedefini bulur.
Bir kuleyi yıktın. Düşman katledildi. Bir düşmanı katletti. Düşman seri katile bağladı. Düşman 2'de 2 attı. Düşman 3'te 3 attı.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz. Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet. Bunlar her avcının kurallarıdır. Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum. Huzurlu günler uğruna. Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Düşman ezip geçiyor. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ay ışığında yok oluşun tadını.
Buraya kadar. Kuleniz saldırı altında. Saldır. 2'de 2. 3'te 3. Saldırı altında.
Bilgece bir seçim.
Düşman katledildi. Rakip katledildi.
Lord'da toplanın.
Kuleniz yıkıldı.
Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olur.
Takımın lordu katletti.
Ormanımızdan defol.
Takım arkadaşın katledildi. Ezip geçti.
Ay tanrıçasının ihtişamı önünde diz.
2'de 2. Düşman katledildi.
Ay ışığı benimle.
3'te 3.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Efsanevi.
Kutsal ay ışığında yok oluş.
Zafer.